Ben ki sultanlar sultanı, hakanlar hakanı, yedi cihanın koruyucu ve hükmedeni, hükümdarlara taç veren cihan padişahı Sultan Metehan. Şöyle buyurduk. Her kim ki vilayetimiz Hotan şehrinde paspas atmaz, saçını tarar hatun kişi gibi kapı kapı dolanırsa, şafağın ilk ışıkları ile kellesi koparıla. Verilen fermana kulak asmayanın kulağı, paspas atmayanın eli koparıla. Sözlerim kuşkusuz ki siz fanilere, er meydanını terk edenin eteği tez elden giydirile. Cenk eylerken zerk basıp köşe bucak kaçanın er kişi denmeyeceği biline. Siz değersiz fani LGBT Union'a son ihtarımdır. Eğer ki kurduğunuz kıblesiz union bir gün er olup meydana çıkacak cesareti kendinde bulacak ise ilk bize ulaşsın. Biz size gerekli uyarıları yerinde ve zamanında yapacağız.
Selamünaleyküm. Lan LGBT'cikler. Bire kafirler. Bire deyyuslar. He? Ben size bu kaleyi ben istersem alırız. Ben istersem size veririz. Dedim mi demedim mi? Şimdi chat'e bakalım. Paşam al. Buyur. Chat'i yukarıdan mı okuyacağız lan? Oğlum bu saatten sonra chat'i ben mi okuyacağım? Chat'i biriniz okusun. Dur. Bir daha söyle dostum.
Yayına sesin gitmiyor diye info geldi de.
Yok yok gidiyor. Şu an iyi mi sesim? Oğlum kulaklık takan padişah yaptırdınız lan beni. Alo sesim geliyor mu kanka şu an? Şimdi iyi.
Geliyor.
Tamam. Bu kulaklıkta bir sıkıntı var. Tez zamanda bu kulaklıkta değiştirile. Birincisi. Şimdi başlayalım. Bazı kelleler uçacak. Divanda saygısızlık eden bire deyyuslar. Burada mısınız? 1. Bu kaleye kayıt yapıp son dakika kahpece girip kaleyi almaya yeltenen. Thief miydi Hunter mıydı lan bunlar?
LGBT.
Oğlum sizin Master Thief, geri kalanınız Hunter. Gün içerisinde bir şey oluyor. Hunter Union diye global atıyorsunuz. Medali mi dışlıyorsunuz? Master'ınız Thief. Hepiniz Hunter Union diye global atıyorsunuz. Sizin de yapacağınız işin ben tadı buna. Şimdi neyse. Döndük. Sevgideğer, saygıdeğer LGBT Union. Birincisi. Bu kaleye kahpece gelip son saniyelerde yıldırma politikasıyla bizim ümitlerimizi lan bunlar zaten sıkılır AFK olur. Lan bunlar zaten savaş yok der, çeker gider. Böyle mi düşündünüz lan harbiden? Hı? Bire kafirler, bire deyyuslar. Ha? Harbiden böyle mi düşündünüz? Ne yapacaktınız sonrasında? Kaleyi alınca sevinecektiniz. Ne oldu? Oğlum bak ben size diyorum ki bizim dostluğumuz, birliğimiz çok şükür başımızda da Sultan 1. Metehan olduğu sürece bu kaleyi benden Alırsınız. Ya ona da sordum, ona da sordum, ona da sordum. Çocuğa da sordum. Alırsınız diyor. Hunter'cıklar ne oldu sonrasında kanka? Şu an hepiniz, tamam bak, hepiniz 3 saat boyunca sessizsiniz. 3 saat. Nedense 3 saat sonrasında bu çenesi açılıyor. Oğlum bak bu hafta konuştuğunuzu görmeyeceğim. Konuşanın kellesi tez vurula. Bu bir. 2. Küçük kardeşim Salih gelir. Hepinizden de büyük olur. Salih sizin herhangi birinizin değil, en büyüğünüzün kat kat büyüğü. Tamam mı? Bak bu Salih'le fazla uğraşmayın. Tersi pis. Tersi pis. Oğlum kalede zerk falan basıyor. Sağa sola koşturuyor. Kovalıyor. Sen kimsin lan? Ben sana komut verdim mi? Emir verdim mi? Salih'in de tezkellesi vurula. Salih'in de tezkellesi vurula. Geçen hafta. Oğlum giydiğimiz kostüme bak, Karabul bana Mete geliyor. Şaka mısınız kanka? Nasıl? Gamegami mi geldi?
Silkroad Online gelmiş.
O da hoş gelmiş. Çete bir şey yazdı mı? Çete bir şey yazdı mı? Bu TRSRO'nun padişahı benim. Var mı itirazı Dolyetlus?
<laughs>
Var mı yok mu? He? İtirazı varsa çıkar yazar. Ama o da yazamaz. Biliyor. Kimin daha büyük olduğunu biliyor. Bu Knidos'ta birazcık baydınız arkadaşlar. Sıkıldık. Bu tarz böyle trash talk'lara vuruyoruz. Ama çok şükür, çok şükür sizin gibi karakterimizden ödün vermiyoruz. Kahpeliğe başvurmuyoruz. Çok şükür o kadar diri ve bir iç içe bir dostluğumuz var ki sizin gibi 40 kahpe değil 140 tane kahpe gelse bozamayacaksınız. Bunda bir hemfikir olalım. Bunda bir hemfikir olalım. Sadrazamım.
Dinliyorum.
Sadrazam Mesut Paşa. Var mı söyleyeceklerin?
Ben konuşmam. Kafa koparırım.
Şimdi hesap verme sırası sende.
Söyle.
Bu adamlara yaklaşık olarak 8-9 ay boyunca neden zulmedersin?
Padişah, sen demedin mi katli vacip? Biz de gerekeni yaptık.
Bak güzel insan. Paşa. Dün dündür, bugün bugün. Dün katledilmesi gerektiğini söylüyorsam bugün affeyleyeceksin. E oğlum bırak biz de oyun oynayak artık be Mesut.
Padişah buyur.
Biz de oyun oynayalım amına koyayım ya. Yeter. Pompa pompa pompake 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 yeter. Adamlara da acı biraz.
Biz vicdanımızı çıkarıp bıraktık bir köşeye senin fermanında padişahım.
Ben onu nerede söylemiştim peki güzel paşam?
Hatırlar mısın aylar önce yapma dedik, birileri bir şeyler yaptı.
Ne demiştim? Hatırlat bana paşam.
Senin söylemen daha doğru olur.
Bire gafirler, bire deyyuslar. Ben size aylar öncesinde birinci Doğu yayınında bir bildiri yayınladım. Dedim ki bu K-Press'i Gamegami kapatmıyor. Siz de bu tarz puluklara başvuruyorsanız Ben delikanlılığı bir kenara bırakıp dinsizin hakkından imansız gelir diyerekten bütün deliliğimle, bütün cesaretimle ve bütün dostlarımla bir yola baş koyduk ve K-Press'i bu server'a kapattıran benim. Bak başkası değil. Benim. Sağda solda. Yok ben ona yazdım. Yok ben buna yazdım. İstediğine yaz. Ben istersem kapanır. Ben istersem açılır. İster devri kapatırım, ister devri açarım. İtirazı olan varsa bir sonraki hafta çıksın yine gelsin. Kan alırım, kan, kan, kan. Son 1,5-2 ay içerisinde herhangi bir şekilde istediğiniz odalarda, istediğiniz kulislerde, istediğiniz yerde, istediğiniz kahpelikleri yaparak benim videolarım, benim fw oynayışımla alakalı bu auto target, bu şöyle, bu böyle diyemezsiniz. Kullanmıyorum. Kullanırsam da sizden saklayacak bir insan değilim. Kullandığım gün ben kullandığımı söylüyorum. Ta ki neye karşı? Sizin kahpeliklerinize, sizin anlayacağınız tarzda cevap verene kadar. Var mı itirazı olan? İstediğiniz yere istediğiniz videoyu atabilirsiniz. İstediğiniz yere istediğiniz şikayeti yapabilirsiniz. Oğlum bak bak. Şu alın var ya, ak amına koyayım ak. 8-9 aydır Eylül ayından beri ta ki bir tane orospu çocuğu arkamdan her türlü yalanı, fitneyi, fesatı, her türlü şeyi söyledi. Lan Eylül ayı döndü, tekrar bir yıl olacak. Kodumun çocuğu. Bir tane lan bir tane. Çıkardığın kumpaslardan bir tanesi doğru olsun. Of bana bu Adana sıcağında böyle kostüm giydirdiler ya. Bu nedir oğlum ya? Hak eden bir düşman olaydı bari. Dostlar müsaadeniz varsa ben bir kaftanımı çıkartsam mı ya?
Batuhan al padişahın kaftanını.
Bu yine bir şeyler isteyecek, çarpmak uzaklaşalım artık. Kanka ha ben bir de diyorum ki şu kalsın. <laughs> Şu Salih'in geçen gün ortaya yalan ve iftiralarla attığı hani şey olayı vardı ya. Fla Mesut'a kasıyoruz diyerekten belki çıkar gelirler diye şöyle bir yalanı vardı. Ona ben bir çözüm yolu buldum. Oğlum böyle de sünnetlik gibi oluyor.
<laughs>
Böyle de sünnetlik gibi oluyor. Oğlum çok sıcak lan içerisi. İnanmayan çıkar gelir bakar. Diresene basalı. Kanka. 3 kulübü bir elham çok şükür. Ha Dires'in bastıklarını soruyorsan da yaklaşık olarak bir union falan var. Yasama, yürütme, yargı basılı kardeşim. Sarayda klima yoktu. O zamanlar klima yoktu amına koyayım. Paşa yaz bunu bir yere not al. Klima icat edilecek.
Emrin olur amına koyayım.
İtirazın mı var? Bu paşanın da kellesi alına.
Yok.
Yeni bir paşa istiyorum hemen.
<laughs>
Yeni bir paşa gelsin.
Ay, ay.
Bu paşa benim evlat şeyle bir olmuş, bana suikast düzenliyor. Siz iki harflerin ikini bildiniz. Onunla bir olmuş, bana suikast düzenleyecek yakında. Bir komplo var. Bu paşanın tezkellesi vurula. Bana hemen yeniden bir seriden sadrazam lazım.
<laughs>
Of of. Aleykümselam Mami, hoş geldin. Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Oh, hepiniz sefalar getirdiniz. Divandasınız yalnız. Bire de yuslar. Saygısızlık etmeyin. Şöyle bir herkes bir padişahım çok yaşa diye bir çete yazar mı?
Yazıyoruz padişah.
Kellesi gövdesinin üstünde kalmasını isteyen, kellesini seven, omuzlarına ağır gelmeyen padişahım çok yaşa diyebilir mi?
<laughs>
Berhudar olun evlatlarım, berhudar olun. Oğlum bak, biz en azından kendimiz de burada 3-5 bir şey eğlenebiliyoruz, tamam mı? Yani sizin herhangi bir şekilde bir yorum, bir eleştiri yapmanıza gerek yok. Biz zaten birbirimizle bu denli iç içeyiz. Geçen hafta çok şükür içimizden bir arkadaş dünya evine girdi. 25 kişi yanındaydık. Ya bunu fırsat bilip de tutup ya geçen hafta niye gelmediniz? Ozi'cim teşekkür ederim dostum. Başınla beraber var olasın. Ozi'yi hemen arkaya getirin. Cellatlar Ozi'yi alın. Neden 10 tane abone atmış? Hemen bir alın Ozi'yi. Bizim Tezel'den.
Ezelden kellesi vurula.
Ya şimdi bu donate nerede kardeşim? Sound alert donate. Yok amına koyayım. Nereden bağırıyor ya? Arkadaş biraz gergin. Neyse dostlar. Biz kendimiz de bu şekilde tamam gülüp eğlenebiliyoruz. Biz sizin üzerinizden her türlü şeyi yapabiliyoruz. Farkında mısınız? Sizde yalnız bu tarz bir samimiyet yok. Sizde bu tarz bir dostluk yok. Ben şu oyunda 10 ay boyunca 10 ay boyunca bunun bir ayı Hunter Union içerisindeyken 10 ay boyunca bir guild'e gidiyorum. O Union'daki diğer guild'e saldırıyor. Ay sikeceğim alert'ını ya. Kapatın oğlum bunu.
Kes.
Atmayın kardeşim bir şey. Konuşturmuyor kanka. Nasıl kapanacak oğlum ya? Sound. Oğlum bunun sesi falan kısmı olayı da yok. Şimdi az kaldı. Bütün hepsini sileceğim. Sadece kamera kalacak. Neyse. Şimdi. Ne diyorduk? Ha, sizin içerinizde son yaklaşık olarak Eylül. Eylül 1'de desen ki hadi Union'dan ayrıldık. 10 ay. Aynen 10 ay olmuş. 10 ay içerisinde birinin bir tarafına gidiyorsun. O diyor ki ben şu guild'den şunun şu tavrını sevmiyorum. Bu böyle böyle yapıyor. 110 cap gelse o seti nah alır. O diyor ki o böyle böyle. Şu şöyle nah yapar. E diğerine gidiyorsun. Diğeri diyor ki biz diyor bu serverda diyor elimizden gelen her şeyi yaptık. Ne yapayım diyor. Bu adam bu kadar gelmiş. Diğerine gidiyorsun. O da diyor ki çok şükür biz elimizden geleni yaptık. 40 kill. Oğlum bak siz zaten birbirinizin arkasından sallamaya hazırsınız. Böyle dostluk olmaz. Ben geçen en son balkon konuşmasında o zamanlar tabii ki O zamanlar tabii ki takım elbiseliydim. Belki birazcık ciddiye alırsınız sözlerimi dedim. Karşı taraftan dışarıdan bakan bir insan olarak. Almadınız. Görüyorum ki sayınız gitgide daha da dağılıyor. Bir tane petiniz vardı. En son bugün gün içerisinde gördüğüm o da Guit'ten çıkmış. Ne oldu oğlum? Mamasını mı vermediniz bu çocuğun? Bu niye Guit'ten çıktı amına koyayım? Ha, paşa buyur.
Pardon pardon padişahım.
Hayırdır?
<chuckles> Ya bunları boş ver de bugün savaşta yaşananları bir anlatsana. Ne oldu?
Tamam sor neyi anlatayım.
Yani gate'lere gelemediler, dışarıda beklediler. Ne yapmaya çalıştılar sence?
Dostum birincisi ortalıkta bir kahpelik var. Nasıl bir kahpelik? Ya işte bir son dakika girelim. Belki işte Mesut affola paşa divandasın. Hani bir salaklık eder.
Eyvallah.
Bir yanlış hamle yapar. Uhud okçularının terk ettiği tepeyi terk ettiği gibi dedim. Mesut acaba kaleyi erkenden alır mı? Heyecana kapılır mı diyerekten. Bir kaleye girmeyelim ya. Bot of Honor. Aman kaleye girmeyelim, görünmeyelim. Ne yaptınız oğlum o sıra? Medusa mı kestiniz? Medusa mı kestiniz? Biraz beyniniz bassın. Kale savaşı esnasında Medusa'ya mı gittiniz ama? Niye girmediniz içeri bir saat boyunca? Bunun tek çıkar yolu var. Kahpelik. Haremin dağılıyor paşam. Hayırdır Luftwaffe? Hareme mi göz diktin? Batu, Luftwaffe'yi de bir direkt cellatlar alın. Luftwaffe'nin tez kellesi vurula.
Mahmut'un kelleye vurun hemen. Al al al.
Kervan çektiler. Kanka ciddi misiniz? Gerçekten o sıra kervandalar mıydı? Yani LGBT Union'un biliyorsunuz ki iki taraflı bunlar. Tif kısmı kervana çıktı ve o sebepten ötürü kaleye gelmedi mi? Cariyen Viseyt çıkmış haremden. Tamam bağışladım. Luftwaffe'yi bırakın. Öldürmediyseniz bırakın.
Bağışlanma tamam. Tamam.
Luftwaffe'yi öldürmediyseniz bırakın.
Tamam bırak bırak.
Tamam doğru evet. Doğru doğru. <laughs> Ben anlamadım. Rücü yok. Oğlum FV saatinde puanın mı arttı lan? 2 tane kervan götüreceksin. 100 puan alacaksın. 200 tane Bluestone alacaksın diye. FV saatini bekleyip yanındaki dostlarını yalnız mı bıraktın lan? Puh oro. Harbi böyle bir şey mi yaptın?
Oh, şş.
Harbi böyle bir şey mi yaptın? He? Bacısı kaç aydır ben bu serverdayım, küfürden küfüre geliyorsun.
Lan.
Biri bir şey yapıyor sadece küfür ediyorsun bana. He? Tamam. Puanı artmış. Tamam.
Padişahım bu kadar ama sövme sana yakışmıyor ya. Direkt kellesini vurdur ne uğraşıyorsun?
Sakinim. Salih, küçük kardeşim. Tez divana gele. Salih. 10 saniyen var Salih. Korkma lan Salih, çadır alıp boğdurmayacağım. Gel buraya Salih. Did you fuck them? In FV creates kanka. Thank you kanka. Relax kanka, relax. Hamdi. I always relax kanka. Don't worry. You know me? I always. I always. You know kanka?
<laughs>
Oğlum bir şey diyeceğim. Biz yayın başlığını değiştirmemişiz. Burada kaç tane moderatör var? Bir tanesi de değiştirmedi mi? Biz o sıra kostüm giyip kostümün içerisinde yanmakla meşguldük.
Çabuk moderatörlerin kellesi alınsın.
Knidos seferinden sonra artık padişahıyım.
<chuckles>
Artık TRSRO'nun padişahıyım. Kardeşim hangi şehirdesin? Kanka yemin ederim Adana'dayım ve klimam da yok. Son paramı da bu kostüme verdim.
Bunu yaklaşık olarak bir 8-10 yayın falan giymeyi düşünüyorum dostlar. Sıkıntı yoksa sizin için para verdik sonuçta buna.
Son. Bir dakika, 5-6 yayın sonra hangi title'ı alacaksın Metehan?
Kardeşim yaklaşık olarak önümüzde ne var? Oo, güzel tarih var. Siz var ya yediniz oğlum bak bu saatten yaprağı yediniz. Bu saatten sonrasında özel günleri kovalayın. Özel günleri kovalayın. Türk tarihindeki özel günleri kovalayın. Bugün bu kaleyi vermememiz lazım. Deyin, çıkın çıkın gelin. Cesaret insanı zafere, kararsızlık tehlikeye, korkaklık ise ölüme götürür. Yavuz Sultan Metehan. Doğrudur. Ben demiş olabilirim.
Sen dedin değil mi bunu?
Ben dedim.
Sen dedin, evet.
Ben dedim tabi. Başka kim diyecek? Ben dedim. Şöyle Yahya gibi de kafayı ben dedim tabi. Targe'den ses gelmiyor. Targe'yi boğdurdum. Targe gelemez de artık. Mesut ya. Paşa. Oğlum bu artık cevap vermiyor. Öldürdünüz mü lan Mesut'u? Şşş.
Geldim.
Ha. Paşam.
Dinliyorum.
Diyorum ki.
Padişahım.
Hazır random atma. Şu fermanı okuma şeyinden ötürü. Ne derler ona? Güzel okumandan ötürü. Acaba diyorum şu kastığımız flağı sana mı hediye etsem?
Ya biz ne zaman istersek alırız Mete.
Ben ne zaman istersem alırsın paşa.
Hadi. Doğru doğru. Padişahımız ferman yayınlarsa alırız.
Bu dünya iki padişaha yetecek kadar büyük değildir. BitRich AGS'ye iyi geceler kankam. Kafanı yorma. Sukadım. Tek padişah var. O da Sultan 1. Mete BitRich AGS Han Hazretleri. Sanki sende de Çandarlı Ali havası var. Mesut harbi ha. Bir sonrakine ben buldum Mesut ne giyeceğimizi. Ha, Kenjutsu mu?
Giyeceğiz.
Ben buldum.
Sana bir Sezar tacı yapalım ve imparator ol.
Ya şu sıcakta biz geçen İbo'yla baktık kanka, tamam mı? Şu sıcakta harbiden çok güzel böyle ferah kostümler var. Ama onun da zamanı var.
<chuckles> Korkutuyor biraz bak.
Onun da zamanı var. Ya kanka yaklaşık olarak 3 tane kostüm hazır. İbo'yu kandırdığım sürece hepsini alıyorum. Bir tane de Tif Suite ayarlayacağız. Aklımızda Berat. Harbi diktireceğiz. Oğlum benim arkamda sizin gibi dostlarım olduğu sürece
Karşıdakiler mi? Bir dakika, bir dakika. Karşı taraf mesela bir suit giyinmek istese ne giyinecek Mete?
Jartiyer. Ötesi yok. Başka bir şey yok. Jartiyer. Yok karşı taraf. Jartiyer. Açabilir oğlum. Açabilir. Balkon serbest. O da yayıncı, ben de yayıncıyım. Açabilir. Çıksın gelsin açsın. Hatta istiyorsa buyursun gelsin. Çift kamera da yapabiliriz. İstiyorsa.
Bir dakika, bir dakika. Otağa Salih geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam küçük kardeşim, hoş geldin.
Kardeşim padişah olmuşsun.
Hayırdır olmuşsun derken.
Heyte yazdım. Herkese yazdım gelin dedim yayına. Şimdi kanka ben buraya direkt geldim, açık konuşuyorum. Geçen hafta goldumu çaldığın için Union'dan çıkıyorum. Bizde de bir tane padişah var. Tamam mı? Ayağınız
Hazreti Yunus mu yoksa?
<laughs> Oğlum ben onu boğdurtmadım mı lan?
Hazreti Yunus geliyor tabii.
<laughs>
Onu atladık.
Tamam.
Koyayım.
Hazreti Yunus'u atladın. Senden sonraki devirde geliyor ama.
Tamam. Bak şimdi. Yahya buralardaysa kanka, değilse bile tez zamanda Yahya'yı kara bulut gibi Yones'in üstüne salıyorum. Onun kurtuluşu yok. Bak onun kurtuluşu yok. Yahya benim has celladım amına.
Benim anlamadım bu akşam biz ne yaptık?
Hiçbir şey yapamadık ki. Ne yaptık ya?
Bak vallahi Mesut'a 30 kişi geliyoruz dedim.
Ben
Hatta Mesut özellikle dedi ki sen de gel dedi.
Vallahi bak.
Evet.
O ara savaş mavaş dediler. Sayıyı yükselttik.
Ben de geliyorum derken anlamadım ben o kısmı. Paşa?
Ha, ben Kemal muhabbeti mi yoksa bu?
Aynen.
Ha, öyleyse okey.
Gelemedi ama.
Ya bence dalga geçmeden söylüyorum.
Tamam.
Yani yönetimde kanka bir sıkıntıları var bak cidden.
Var. Ben de onu söylüyorum haftalardır.
Yani masterları arasında galiba kavga ediyor. TC ayrı giriyor, o ayrı giriyor, o ayrı giriyor. Ben anlayamadım.
Biri de girmiyor kanka, onu atladın.
Kabul etsinler. Bak, vallahi billahi kabul etsinler. Yunus'u yollayalım. Bir hafta eğlenelim kanka.
Şimdi Yones devri gelmeden bana karşı Cenk meydanında kılıç mı savuracak? Bilmiyorum dostum. Şu bizim kale goldları nerede? Paşa? Defterdar.
Bende.
Tamam.
Bende.
Her şeye bizim paşa bakıyor kanka.
Sen üstünü yenile.
Bu ses panelini bastığın an, bu ses panelini bastığın an bütün Union Zerk basıp Snowblood yapıyor.
Bu aslında bir yazılım değil mi Salih?
Yazılım.
Evet.
Bunu konuşalım dostlar.
Değil mi? Biz bunu kodlattık arkadaşlar. Bu ses paneline bastığımız anda ister bas ister basma otomatikmen çarlar zerkliyor kardeşim. Bloody Snow yapıyor. Hatta el yakmaları da kolda çeviriyor. Öyle bir yazılım var bizde. Malum hile hurda konusunda biz bir numarayız. Hatta Salih sen bu hafta kaç tane keypress getirdin kanka? Kaç? 42. Bende de galiba bir 30 tane vardı kanka. Bayağı iyi getirmişiz ya. Neyse bir dahakine daha da üstüne koruz biliyorsun.
Mete.
Hile olmadan rahat edemiyoruz biz.
Çarını getirsene Otan'a.
Söyle paşam. Ne yapacaksın çarıma?
Gel Otan'a. Gel Otan'a. Bak bunlar global atanlar. Bak kanka. Tek tek gezelim.
Tamam. Peki. Seninle bir devreye atalım paşa.
Tek tek. Bak nasıl burada şimdi. Bak lal gibiler bak bak.
Ben söyledim.
Gel.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Kanka bak şimdi dur.
3 saatleri var.
Şurada dur.
3 saat boyunca ben dillerini kestim.
Bekle. Allah çarpsın yayını izliyorlar. Gözümün önünde gitti bir tanesi.
<laughs>
Vallahi billahi bak. Bak gösterecektim. Bak bak hemen boşaldı orası. Mesut rahat ol. Bak burada bir tane var. Bak bak.
Neredesin kanka?
Gel yanıma bak burada oturuyor bir tane bak.
Oğlum kale savaşı yok. Şu an kaçmanıza gerek de yok. Kesmeyeceğiz lan. Tamam söz.
Ben çağırdım. Oğlum ne oldu bu? Hepsi buradaydı. Mesut.
Salih sen bu adamları çok eziyorsun be kardeşim.
Aylord burada. Bu adama var ya yalan malan attılar. Gel arkana 200 kişi trace vereceğiz. Öyle yöneteceksin, böyle yöneteceksin. Sonuç bak avrat sürgün.
Kanka yani ama bir şey söyleyeceğim. Bu Aylord tanımıyorum. Çocuk hakkında kötü bir şey söylemek istemem ama çok da yani sayısı olsa da bir şey yapamadı bu kardeşimiz.
Ben kötü bir şey derim. Ahmet iyidir.
Free Dreski.
Kanka bir aydır.
Oyundan çıktılar. <laughs>
Oğlum Knidos'u bırakmayın lan.
Bak o da bak.
Şşt, sakın ha. Birinin öyle büyük bir sözü var. Bana boyunu bıraktıracak. Aylar oldu geldi geçti hala bıraktıracak. Doğru. Rev atalım.
İmmo'yu oyun bıraktırıyordu değil mi birileri?
Bıraktırdı.
Moruk ne kadar İmmo'yu oyun bıraktıracağım diyen adam varsa hepsi oyunu bıraktı ama ha.
Ben olduğum sürece bu Union'a zeval gelmez. Fakat şöyle bir şey yapabiliriz. Bu 10 kere bağıracak. Bayram abim benim, hoş geldin. Sefa getirdin. Var olasın. Bayram abim benim. Bir tanecik abim. Hasan bir çekil aradan, klavyeyi bırak. Bayram abi aşağıdaki linkler falan var. Destek yazıyor. Oradakilere tıklayarak beni destekleyebiliyorsun Bayram abi. Tamam Salih'cim.
Çekilebilirsin. Şimdi Mareşalim, Mareşal, Sayın Sınırım, Mesut Paşam, Mesut Hazretleri. Bu sana bir yerden tanıdık geldi mi?
Dinliyorum. Her hafta geliyor.
Ve yaklaşık olarak da her hafta pazar günü akşam bu çocuk 23.00'da AFK oluyor.
Sıkıntı şu. Acaba klavyeyi kemiriyor mudur yandan?
Yok, bunun yeni bir klavye alabilecek parası yok.
Orospu çocuğu.
O yüzden kemiremez.
Abileri alıyordur ya.